Enerjisa olarak sürdürülebilir çözümler sunmaya önem veriyor, herkes için daha iyi bir gelecek amacıyla çalışıyoruz. Enerji verimliliğini arttırmaya ve yenilenebilir enerji kaynaklarından yararlanmaya odaklanmayı iklim krizi ile en büyük mücadele olarak görüyoruz. Sürdürülebilir, doğa dostu ve yenilenebilir enerji çözümlerimizi müşterilerimizle buluşturuyor, bölgesel büyümeyi teşvik etmeye devam ediyoruz. İşimin Enerjisi çatısı altında sunduğumuz enerji verimliliği uygulamalarımızla karbon salımını azaltıyor, işletmelere temiz enerji dönüşümü sunuyoruz. Güneş enerjisi projelerimizle 2023 yılı içerisinde yaklaşık 23 bin ton karbon salımını önledik. Yenilenebilir enerji kaynaklarından enerji üreten santrallerden doğrudan elektrik tedarik etmek üzere imzaladığımız ikili anlaşmalarla 2023 yılında yenilenebilir enerji kaynaklarından tedarik edilen toplam 1,5 teravat elektrik hacmi elde ettik. 2023 yılında serbest müşterilerimize 700 bin megawatt yeşil enerji sertifikası satışı gerçekleştirdik. Düşük karbonlu bir çevre için yüksek verimli elektrikli araçların kullanımının teşvik edilmesinin önemli olduğunu biliyoruz. Bu doğrultuda 2023 yılında e-şarjın %100'ünü satın aldık. Enerjisa dağıtım şirketlerimizde hem sürdürülebilir çevre hedeflerimize uymak hem de yakıt tüketimini azaltmak amacıyla filomuzda elektrikli araç dönüşümünü başlattık. İklim değişikliğiyle mücadeledeki önemli rolümüzün farkındalığıyla enerji verimliliğine yatırım yapmaya, faaliyetlerimizin çevresel etkilerini azaltmaya ve yenilenebilir enerji kaynaklarına odaklanmaya devam edeceğiz. Dünya Yenilenebilir Enerji Günü kutlu olsun. Enerjisa, Türkiye'nin enerjisi.